Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugün iki mobil önerisi göstereceğim. İki mobil önerisi göstereceğim arkadaşlar. Ee, ilk önce Google Play'den göstereyim arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Hazmob. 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 İlk oyunumuz Hazmob. Ee, ben yükledim. Hazmob'tan yapılmış. Hazmob, Hazmob. Arkadaşlar e, bunun oyunları güzel. Bak arkadaşlar. Mesela bu, bu da iyi. Bu da iyi. Bu da iyi. Ama ikisi benziyor ama şu daha değişik. Bu daha iyi arkadaşlar. Mesela Combat Strike gibi. Bu online. Ama arkadaşlar mesela bu kendisi otomatik vuruyor ama sonra tekrar size şey gösteriyor arkadaşlar. Ayarlara giriyorsunuz. Oradan size şeyi gösteriyor. E, böyle kendini sıkmanız için. Mesela arkadaşlar ben şu e, Hazmob'u sileyim. Zaten şu Megun'la aynısı. Bakın şu Megun'la aynısı zaten. Bununla aynısı. E, o zaman ben bir Hazmob silip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldırım şimdi yükleyelim. Eee Bu, bu da aynısı olduğu için bu, bu online ama diğeri e, galiba offline arkadaşlar. Ne oldu ama? Tövbe estağfurullah. Diğeri offline galiba. Evet arkadaşlar, bu offline. Ee, güzel bir oyun. Arkadaşlar bir de E A Sports'un e, araba oyunu göster araba oyunu istiyorsanız tabii ki de E A Sports'un şu oyunları yükleyebilirsiniz. Need for Speed No Limits bu arkadaşlar. E, Plant Zombies falan. Bir de Real Racing araba oyunları istiyorsanız. Bir de e, E A Sports'un şöyle bir oyunu var. Biliyorsanız bilmiyorsanız. Yine de göstereyim arkadaşlar. Ee, burada kar, e, futbolcu seçip dövüşüyorsunuz. Arkadaşlar bizim oyunumuz yüklenmiştir galiba. Daha yüklenmemiş. Yüklensin, geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar oyun yükleniyor şimdi, az kaldı bitmesine. Arkadaşlar Brawl Stars I D'mi ben e, evet yüklendi. Verememiştim. E, arkadaşlar Brawl Stars I D'mi şuraya e, koyuyorum arkadaşlar. Şuraya koyuyorum. Ee, hazırsanız e, göstereyim arkadaşlar nasıl bir şey olduğunu.
Hemen girelim. Şöyle oyuna girdiğimde yüzümü göstermiyor diyecektim. E, siyah ekran veriyor. O yüzden kapatacağım. Ben tekrardan açarım. Ee, arkadaşlar ben bunda dur, galiba bu beni tekrar başa almayacak. Ama ben size yine de göstereceğim. O normalde otomatik vuruyor ama siz ayarlardan düzeltebilirsiniz. Ayarlara gelip oradan durduruyorsunuz oyunu. Ayarlara basıyorsunuz. Arkadaşlar ayarlara basıyorsunuz. Oradan oyuna basıyorsunuz. Oyundan otomatiği kapatıyorsunuz. Oyunun sesi güzel. John Tony'yi basıyorsunuz. Sesi iyi geliyor mu lan? Arkadaşlar şu kulaklıktaki şey ne? Uzun kulaklıktaki. Bak Yiğit Ali, Yiğit Ali sen bu videoyu izliyorsan göstereceğim sana. Göstereceğim sana Yiğit Ali. Ee, sesini duyuyor musunuz bilmiyorum oyunun. Çok fazla ses var, biraz kısayım. Acayip değişik bir ses var. Ay bu ne? Uf. Poh gibi. Neyse. Lan bu video kayıtta mı lan? Kayıttaymış arkadaşlar. Buradan izin vere basıyorsunuz. F P S oyunları da önerdim. Araba oyunları da arkadaşlar. Arkadaşlar normalde ben şuna basarım. Şu renk şey var ya. Uğraşmak istemedim. iki saat yani şöyle şöyle yaptım araba oyunları için. Eğlenceliymiş lan böyle böyle daha iyi. Ya evet arkadaşlar. Benim ee, şey olduğu için olmadı ama arkadaşlar bu internetsiz. Reklam kesinlikle yok. Şimdi arkadaşlar ben size buradan göstereceğim. Belki sonra falan öf tamam oldum. Videodan, videomdan ediyorum. Heh. Şimdi buradan hızlı savaşa ben maça gireyim arkadaşlar. Ya oğlum iptal et bassana bak. Oğlum iptal et istemiyorum. Şimdi oyun hazır diyor. Buradan şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Açılsın. Takımlar belirleniyor. Herkes tek. He, bu herkes tekmiş. O zaman güzel. On takımlı ki bu. iki beş beş versus beş atıyoruz galiba. Bu benim. Şu benim. Yani altı dakika olmuş lan video. Şimdi arkadaşlar ee, arkadaşlar YouTube'da bir de böyle bir şey oldu. Eee arkadaşlar ben size I D'mi gösterirken Brawl Stars I D. Şimdi savaşalım biz hemen. Arkadaşlar şu, şu şuraya basıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya, şuraya.
Buradan ben bastım bunu arkadaşlar. Buradan ayarlara basıyorsunuz. Buraya arkadaşlar. Bastınız buradan. Buradan oyuna basıyorsunuz. Şu oyuna bastınız. Sonradan otomatik ateş. Oğlum ne oldu? Bak şu dediğim gibi buradan ayarlaya basıyorsunuz. Buradan otomatik ateş bak. Şu an benim otomatik ateş açıkmış. Hemen ben kapatıyorum. Sonra geriye basıyorum. Dediğiniz gibi arkadaşlar bakın böyle vurabiliyorum. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Mesela otomatik atış atışa basarsam ee, oğlum bu niye bu kadar kasıyor? Şimdi arkadaşlar oğlum bir salın beni, salın arkadaşlar. Şimdi ayakla mesela otomatik atışı açtığımda geriye basıyorum tekrardan. Geriye basıyorum. Ölmüşüm. Bakın arkadaşlar o şey yok. Biliyorsunuz ikinci oyunda aynı olduğu için e, iki oyunda göstereceğim arkadaşlar. Yani endişe etmeyin. Evet arkadaşlar bu oyunun e, şeyini gösterdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, şu Hazmob'un gigabyte'ını şuraya bırakacağım. Şuraya arkadaşlar. E, megabyte olduğu için oraya bırak, bıraktım arkadaşlar şu an. Görüyorsunuz yani. Arkadaşlar şu Muslegun şu an hareket ettirdiğim oyun. Onun da megabyte'ını buraya yazacağım. Ee, evet arkadaşlar ikin, e, araba oyunun e, megabyte'ını yazmayacağım. Zaten siz görürsünüz. Ee, güzel bir videoydu. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.